Evet arkadaşlar, şimdi bu parça üzerinde bir delik deleceğiz. Örnek olsun diye yapıyoruz. Ee, işte bunun aşağı yukarı ortasına denk gelecek şekilde bir markalama yapıp noktamızı vurup sonrasında tezgahımıza geçeceğiz. Şimdi bunu markalama yapabilmek için markalama boyasıyla burayı boyamamız lazım. Öncelikle bir bu ne kadar geliyor onu ölçeyim. Ee, şurada çelik cetvelimizde ve yatağımıza dayadığım parçayı ölçeceğim. Evet. Görebildiğim kadarıyla kırk yedi milimetre. Şimdi bu parçayı şöyle çektim. Yüzeyini boyuyorum arkadaşlar. Aslında bu kadar büyük, yani her tarafı boyamama gerek yok ama görselliği oluşsun diye boyadım ve bir miktar kurumasını bekleyeceğim. Sonrasında da üzerine çizgilerini çizip noktasını vuracağım. Evet arkadaşlar, e, parça malzememin kalınlığının yarısı olan yirmi üç buçuğa ayarladım ve böyle şimdi boydan boya çizeceğim. Arkasına ve yatağımı dayadım. Ondan sonra şuradan şöyle boydan boya çiziyorum. Markalamamızda, yani markacı boyası kullanmamızdaki sebep bu çizgilerin görünürlüğünün artması. Şimdi bir de boydan seksen dört geliyor. kırk iki milimetre ayarlayıp tam ortadan bir çizgi daha çizeceğim ve kesiştikleri noktayı nokta ile işaretleyeceğim. Evet, bizim için bu kadar yeterli. Şimdi kesiştiği yeri görüyoruz. Tabii elimize noktayı alıyoruz. Çekicimizi de alıyoruz. Kesinlikle plate'in üzerinde bu işi yapmıyoruz. Bakın burası düzgün olacak ki e, sonraki işlerimiz de düzgün olsun. Buraya herhangi bir şekilde çekiçle vurma e, veya çekişli işlerimizi bunların üzerinde yapma durumunda plate'imiz zarar görecektir ve bundan sonraki bütün işlerimiz de bozuk olacaktır. O sebeple bu parçamı alıyorum ve bir mengenemin örsü üzerine götürüyorum.
Buradan noktam ile tam ucuna oturmasını sağlayacak şekilde şu şekilde hafifçe böyle bir nokta vuruyorum. Şimdi matkap tezgahına geçiyoruz ve bu noktanın olduğu yerden itibaren bir delik deleceğim. İş parçamızı markaladık. Tezgahın başına geçtik. İlk yapmamız gereken gözlüğümüzü gözümüze takmak olacak arkadaşlar. Evet, gözlüğümü taktım ama önlüğümün ön, e, düğmeleri açık. Düğmelerinin kapalı olması lazım. Bütün düğmelerini kapatıyorum. Ama kollarımızın da yine lastikli olması gerekiyor. Lastikli bir önlüğe sahip olmamız gerekiyor arkadaşlar. Tezgah üzerinde bizim çalışmamızı engelleyecek ne varsa e, kaldırılması gerekir arkadaşlar. Bunları kaldırmadan delme kesinlikle yapmamanız gerekir. Bunları kaldırıyoruz. Bunları kaldırıyoruz. Ne kalacak? Sadece iş parçamız ve bağlama takoz, e, altına koyacağımız takozlarımız kalacak. Mengenemiz kalacak, bağlama araçlarımız kalacak. Görüldüğü üzere fener mili üzerinde herhangi bir e, şey yok arkadaşlar. Yani üzerinde bir mandrenimizin olması gerekiyor. Mandrenler matkap tezgahlarına şöyle Morse konikleri, Morse kovanları ile bağlanır arkadaşlar. Bunların ucunda şöyle bir sap kısmı vardır. Burası gelir mandrenin şu kısmına oturur. Ee, arka kısmı da şu konik olan kısmı da gelir bunun içerisine oturur. Şu şekilde, bunu şu şekilde vurduğumda bunun içerisine oturur. Ee, şimdi ona uygun mandrenini takmış olduğum bir sap söz konusu burada. Geliyorum. Bunun üzerine şunu biraz böyle indirerek Durumuna bakıyorum. Şimdi bunun alt, arka tarafında bir dil var bakın. Bu dil buraya oturması lazım. Şu an oturmuyor. Şöyle hafif çeviriyorum. Onun yuvasını bulmasını sağlıyorum. Bakın buldu. Bunu, bunu şu an tam bulduktan sonra o pozisyonu koruyarak şöyle vuracaksınız yukarı doğru. Artık bu bakın inmiyor. Artık mandrenimizi de e, fener miline takmış olduk. Evet, şimdi o yerleştiği kısmı göstermek için şöyle görüyor musunuz arkadaşlar? Şunu çevirdiğimde aslında kapanıyor bakın. Şu şekilde. Şu dil, dil burada görüyor musunuz arkadaşlar? Yani ben burada vurduğumda aslında dil buraya oturmuş oldu. Tezgahımızın şalterini açıyoruz ve reset düğmesine basıyoruz. Burada e, elektriğin geldiğini ışığı sayesinde anlıyoruz. Karşı tarafına geçiyorum. Matkabımızı mandrenimize taktığımız zaman saat yönünde dönüyor olması gerekir. Saat yönünde dönüşünü de şu düğme ile yapıyorduk, hatırlayın. Buna basıyorum. Ama bu tezgahta bakın kontrolünün ne kadar önemli olduğu ortaya çıktı. Bu tezgahta aslında elektrik bağlantıları yanlış olmuş, saat ibresinin tersine dönüyor. Buna basıyorum. Hocam şurayı gösterebilir miyiz? Buna basıyorum saat ibresi yönünde ama dönüşümüz tersine. Dönüş yönünü kontrol etmek onun için önemli. Diğer yön, yöne basıyorum şimdi. Evet. Demek ki burayı kullanacağım bu tezgah için. Böyle bir durumla karşılaştığınız vakit buradaki durumu öğretmeninize bildirmeniz lazım. Ee, işte dönüş yönünün ters olduğuyla alakalı öğretmeninizi bildirmeniz, öğretmeninize e, bildirmeniz, bilgilendirmeniz gerekir arkadaşlar. Hesaplamamızı beşlik ve onluk matkaplar için yapmıştık. Onluk matkap, beşlik matkap. Beşlik matkapımızı ilk etapta e, mandrenimize bağlıyoruz. Bu e, mandrene bağlarken dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi, e, mandrenin üç tane ayağı vardır. O üç ayağının aralarına girmemesini sağlamanız gerekir.
Elle sıkmalı bir mandren. Bu şekilde sıktım. Şimdi delik delmeye geçeceğim. İlk başta e, tablamız üzerine sağlam bağlanmış bir e, mengenemizin olması gerekiyor. Bu mengene e, bazen büyük parçalar için mengene değil de e, bağlama pabuçları kullanılabiliyor. Şimdilik biz mengene kullanacağız. E, mengenemize parçamızı yerleştireceğiz. Şöyle e, bakacak olursak şu kısma. Evet, parçamızı şimdi mengenemize bağlayacağız. Bunlar için altlıklarımız var. Altlıkları kullanıyoruz. E, altlıklarımı şu şekilde yerleştiriyorum ki e, delik deldiğimizde parçadan çıktığında boşa çıksın. Yoksa e, altına bunu bu şekilde yerleştirmiş olsaydım, şu şekilde yatırmış olsaydım ve parçamı bunun üzerine oturtmuş olsaydım altlığımızı da delecektik. E, bu gibi durumlarda e, tahta takozlar da kullanılabilir ama e, bu parça için, yani öyle bir zorunluluk varsa tahta takoz kullanılabilir. Bu parça için tahta takoza gerek yok. Çünkü tam delik ortasında e, ve şu şekilde yerleştirdiğimde deliğin çıktığı yer boşta kalabiliyor. Şöyle yerleştiriyorum. Ondan sonra şu şekilde sağlam bir şekilde bağlam, bağlamaya çalışıyorum. Yalnız e, buradan matkap e, mengene çeneleri bastığında bir miktar altındaki altlıklardan yukarı doğru kaldırır. Bunun için de e, bir takoz alıyorum elime ve hafif hafif vuruyorum. Şunun burada hareket etmemesi lazım. Etmemesini sağlamaya çalışmamız lazım. Bakıyorum. Evet. Tekrar kurtuldu. Evet. Şimdi ikisi de şey, az daha sıkıyorum. Evet. Şimdi artık delik delmeye geçebiliriz. Bunu matkabımızın ucunu buraya e, hizalamam lazım. Yalnız şu an kursumuzun matkap fener milimimizin kursunun sonundayım. Onun için ne yapmam lazım? E, tablayı biraz yükseltmem gerekir. Tablayı yükseltmek için hemen bir kol ayarlayıp Yükselteceğim. Yalnız buranın gevşek olduğundan emin olmam lazım. Tablayı yükseltiyorum. Delik delme esnasında matkapın ucu ile parçanın üst yüzeyi arasında ne kadar kısa mesafe bırakırsanız bu rigidliği sağlamak, stabiliteyi sağlamak adına o kadar faydalı olur arkadaşlar. Şimdi de şunun pozisyonunu değiştirerek evet, olduğu gibi bu şekliyle tablamızın sabitlenmesini sağlıyorum. Sağa sola oynamasın diye. Sonra ön tarafa geçiyorum. Saat yönünde çeviriyorum. Bu koruma kapağını kapattım. Evet arkadaşlar, matkabımızı deliğimizin işaretlemiş olduğumuz noktasıyla aynı hizaya getirdik. Tablamızı sabitledik. Şimdi ise beşlik matkaba göre devir sayısını ayarlamamız gerekiyor. bin üç yüz otuz üç bulmuştuk orada hatırlarsanız. Şimdi burada maksimum elde edeceğimiz devir bin yüz yirmi. O sebeple bu pozisyonu alıyorum. bin yüz yirmi iki içinde ikiye pozisyonunu alıyorum şunu. Bakın tam geçmiyor. Geçmeyince ne yapıyoruz? Hafif fener milini şöyle çeviriyoruz ve oturmasını sağlıyoruz. Şimdi artık saat ibresi yönünde dönmesini sağlayacağım. Buradaki bağlantıların ters olduğundan bahsetmiştik. Onu düzelteceğiz en kısa zamanda. Saat ibresi yönünde çevirdim. Bu şekilde. Eğer ki soğutma sıvısı kullanmamız gerekiyorsa buraya bir soğutma sıvısı e, dökmemiz gerekir arkadaşlar. Çıkarken e, baskıyı azaltıyoruz arkadaşlar. Aniden çıkmamasına ve tezgaha ve mengeneye e, çarpmamasına, onlara zarar vermemesine özen gösteriyoruz. Şimdi bu haliyle beşlik mat e, deliğimizi deldik.
Sonra hiç ekseni bozmadan, bulunduğu pozisyonu bozmadan onluk matkabımı takacağım. Fakat devir sayımız bin yüz yirmi olarak kullandık. bin üç yüz otuz üç olmasına rağmen biz bin üç yüz otuz üç devir bulmamıza rağmen tezgahımızın maksimum erişebileceği devir sayısı bin yüz yirmi olduğu için bin yüz yirmiye ayarlamıştık. Çap on içinde altı yüz otuz üç, altı yüz otuz altı, altı yüz altmış altı devir bulmuştuk. altı yüz altmış altı devre en yakın ne var ona bakacağız arkadaşlar. yedi yüz on devir var. Biraz yükseği. dört yüz elli devir var. yedi yüz on devir daha yakın olduğu için yedi yüz on deviri tercih ediyorum. Bunun da ikinci pozisyonda olması gerekiyor. Evet. Tamam. yedi yüz on devir. Çalıştırdım. Yavaş yavaş delmeye başlayacağım. Fakat soğutma sıvısı kullanmadığım için çok aşırı bastırmamam gerekiyor. Ara ara e, geriye çekmem uygun olur. E, kesicilerin can düşmanı ısıdır. E, ısı arttığında sertliklerini kaybederler ve uçları yanar. O sebeple e, ucunun fazla ısınmamasına, ısınmasına müsaade etmemeye çalışacağım. Ve bu şekilde devam ediyorum. Uygun bir talaş çıkışı söz konusu. Bu kademeli ilerlemeyi yaparken de vurdurmamaya özen gösterin. Yoksa matkabımızın uçları kırılır, körelir arkadaşlar. Şimdi buradan bir de alttan çıkışında tekrar dikkat edecek olursak aniden çıkmamamız gerektiğini, baskıyı azaltmamız gerektiğini hatırlayalım. Burada da aynı durum söz konusu. Evet. Bu şekilde çıktım ve deliğimi tamamlamış oldum. Evet. Şimdi e, delik delme işlemimiz bittikten sonra tezgahımızı güzelce temizlemek ve kullandığımız takımları yerlerine, yerli yerlerine dizmemiz gerekiyor. E, elimize bir fırça alacağız. Buraları güzelce temizleyeceğiz. E, sonra kullandığımız matkabı da e, mandrelin üzerinde bırakmayacağız. Bunu da sökeceğiz ve tekrar e, takım tahtası üzerinde, daha doğrusu matkaplarımız için hazırlamış olduğumuz tahtanın üzerine yerleştirilecek. Ee, yine bir şeyi hatırlatmak istiyorum. Eldiven kesinlikle kullanmıyorduk. Dönen e, makine parçalarının olduğu e, matkap, e, işte taşta da onu belirtmiştim. E, zımpara taşında kullanmamamız gerektiğini, matkapta kullanmamamız gerektiğini hatırlatıyorum. Torna tezgahlarında kullanmamamız gerekiyor. Yine burada silindirik taşlamamız var. Onları da kullanmamamız gerekiyor arkadaşlar. Ee, çok zorunluluk varsa dönen parçalardan uzakta bir şekilde kullan, kullanılabilir ama çok dikkatli olmak gerekir. Şimdi e, bir de bu mandrenin buradan nasıl çıkartılacağını göstermek istiyorum. Önce matkabımı alıyorum. Matkabım bakın burada buraya denk geldi. Ne yapacağım? Ee, tablamı biraz çekeceğim. Bunun için de şunu önce tekrar gevşetmem gerekiyor tablamı. Sonra aşağıya almam gerekiyor. Yeterli kadar aldım. Sonra matkabımı mandreninden aldım. Bunları buradan kaldırıyorum. Bir fırçayla burayın temizliğini yapmam gerekiyor ama mandreni nasıl çıkartacağımızı göstermek istiyorum. Bu kolu şöyle aşağı indiriyoruz. Şurada bir kanal var. Bu kanal şu an kapalı. Şöyle çeviriyorum bakın. Çeviriyorum, çeviriyorum ve şu dili gördüğümde bunun adı e, Morse kaması arkadaşlar. Morse kamasını buraya yerleştiriyorum şu şekilde. Ondan sonra çekişle buradan tıklatacağım. Ama tek kişiysem bunu bir şekilde şu pozisyonda tutuyor olmam lazım. Ee, Ya da şuradaki tespit vidasını kullanarak burada sabitliyoruz. Ondan sonra sol elime elimle mandreni tutuyorum ve hafifçe tıklatıyorum arkadaşlar. Şu boşa çıktığında artık mandrenimi alabilirim. Ama biraz daha aşağı indirmem gerekecek. Şu kolu. Evet, böylelikle aldım. Bunu da takımlarımız arasına yerleştiriyorum.
Arkadaşlar, deliklerimizi deldikten sonra üst kısımlarına havşa açmak için kullandığımız iki yöntem var. Birisi havşa matkabı kullanmak, bir diğeri de daha büyük çaplı, bu deliklerden daha büyük. Mesela ben burayı onlukla deldim. yirmilik matkap gibi bir matkabı kullanarak buraya havşa açabilirim. Ama havşalar genellikle doksan derece açıya sahip olurlar ve altmış derece açıya sahip olurlar. O tür matkapları da havşaya uygun olması için doksan derece bilemeniz gerekir. E, havşa açısı çok önemli değilse e, olduğu gibi de kullanılabilir. Şimdi havşa matkabımız bu. Havşa matkabı. doksan derecelik açıya sahip olan bir havşa matkabı bak. Şu şekilde bunun doksan derece olduğu görülüyor arkadaşlar. Bunların altmış derece olanları da var. Ee, dediğim gibi matkap kullanıyorsak da yüz yirmi dereceye kadar çıkabilir oluyor. Şimdi bir havşa açalım. Matkap mandrelime, e, havşa matkabımı bağlıyorum. Sonra buna uygun bir devir sayısı belirliyorum. Ee, onluk matkap için kullanmış olduğum devri biraz daha düşürelim. dört yüz elli devri alayım. Şunu oturmayınca hafif şunu çevirmeniz, fener milini çevirmeniz gerekir arkadaşlar. Evet, şimdi oturduğunu anladım ve çalıştırıyorum. Tam bunu, bu merkezdeydi, hiç bozmadık. Şimdi kenara değdiği andan itibaren e, havşamız eğer bir milimetre ise e, burada cetvelden bir milimetre aşağıya aşağıya inmeniz gerekir arkadaşlar. iki milimetre ise iki milimetre inmeniz gerekir. Gördüğünüz gibi havşayı oluşturmuş olduk arkadaşlar. Havşa matkabımızı da. Evet arkadaşlar, delme işlemimizi tamamladık. Havşamızı da açtık e, delimimizin üzerine. E, bir şey daha hatırlatmak istiyorum. Çalışan tezgah çalışıyorken hiçbir zaman bu halde bırakıp bir yerlere gitmeyeceksiniz. Bir takım almaya vesaireye e, ya da arkadaşınla konuşmaya, sohbet etmeye dalmayacaksın. Muhakkak tezgahımız kapalı olacak.
Ee, başında olduğumuz zaman da e, bu tezgahla çalışıyor olmamız gerekir. E, tekrar hatırlatıyorum, işinizi bitirdikten sonra e, tezgahınızı güzelce temizleyeceksiniz. Takımları buradan kaldıracaksınız. Yerli yerine götüreceksiniz. İş parçanızı tabi buradan sökmüş olacaksınız temizlik için. E, delik delme işlemimiz için söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.